Ah Şeri ah! Yüzü gözümün önünden gitmiyor bir türlü. Şeri! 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 Nereye baksam onu görüyorum. <laughs> Şeri! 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 <laughs> Karnımda kelebekler uçuşuyor sanki. <laughs> Şeri! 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 Ay, vıcı vıcı vıcı! Vıcı vıcı vıcı! Canım arkadaşlarım benim. Sizleri öylesine seviyorum ki. <laughs>
Şoker, hasta mısın sen?
Hasta mı? Hasta değilim. Aşığım! Aşığım! <laughs> Aşığım! <laughs> Evet, aşk beni deli etti.
Şeri kimse yazık olacaksa valla.
Dünya ile oyuncaklar dünyasının arasındaki önemli bağı sağlayan odayı hatırlıyorsun değil mi?
Tabii ki Kulina.
Bundan kimseye söz etmiyorsun değil mi?
Kesinlikle efendim.
Güzel. Bu yılda o odada bulunan guguklu saatin kontrol günü geldi.
Guguklu saat mi?
Kulina! Kulina! Kulina!
Aa!
Kulina!
Ay geride dur, üstüme oturdun. Görmüyor musun Bilgin'le önemli bir toplantıdayım.
Kulina, ben aşık oldum.
Nasıl?
<laughs> Aşık oldum.
Aşık mı oldun?
Aşık oldum evet.
Ama sen oyuncaksın. Oyuncaklara aşık olamaz ki.
Ay bu sersem insan olma iksirini içmişti ya.
Şeri! Şeri!
Belki de o yüzden olmuştur.
Şeri! Deliler gibi aşığım.
Ay yoksa yine Luna mı geldi?
Luna da kimmiş canım? Bu bir insan. Hem Luna Şeri'nin yanında kurbağa gibi kalır.
Aa.
Daha da önemlisi daha da çılgın. <laughs> Şeri'nin farklı bir tarzı var.
E iyi hoş da unuttuğum bir şey var Şoker. Sen o iksiri içsen bile insan değilsin, bir oyuncaksın. Oysa o bir insan.
<laughs>
Yani bu durumda...
Onunla evlenemez miyim?
Ay onun da evlenmen için insan olman gerekir. Bu da mümkün olmayacağına göre havada bulu sen de o Şeri'yi unut. <laughs>
<laughs> Şeri! Şeri! Şeri!
Ay Şoker sıkıldım bu Şeri'den.
Şeri!
Bana bak, bizi rahat bırak. Hadi bakayım.
Şeri!
Önemli bir şey konuşuyoruz.
Şeri!
Hadi hadi. Şeri orada.
Hadi Şoker hadi.
Hadi.
Şeri!
Hadi Şeri orada.
Şeri!
Hadi.
Hadi git. Üf.
Şeri! Şeri!
Ay defol.
Ya Ahmoş hadi git.
Şeri!
Ay bu şaşkolus gerçekten aşık olmuş. <laughs>
Nana'nın yerine ben insan olmalıyım ben. Beni yine kötü olmaya mecbur ettin Kulina. Aşkımı hiçe saydın. İntikamım çok kötü olacak.
Bak şimdi Bilge, beni iyi dinle. Senden gidip o odadaki guguklu saati ve fotoğrafları kontrol etmeni istiyorum.
Hı hı.
Çok güzel.
Konsey beni acele toplantıya çağırdı. Ben toplantı için hazırlanayım, sen de bu işi yap. Böylece zaman kaybetmemiş olursan.
Tabii Kulina.
Eğer bir aksilik sezersen bana hemen haber ver. O guguklu saat sıradan bir saat değil.
Cü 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 cü.
Buradaki oyuncakların ruhuyla dünyadaki çocukların arasındaki sevgi bağını oluşturuyor. Bu yüzden hem dünya hem de burası için çok çok önemli.
Anlıyorum Kulina. Hiç merak etme. Hemen gidip kontrol edeceğim.
Senden haber bekliyorum. Ben de hazırlanayım bari. Hadi, hadi.
Tamam Kulina.
Ay.
HER şey normal görünüyor. Tamam.
Hah. Demek bu oda dünyadaki çocukların oyuncaklara olan sevgisini sağlıyor. Şimdi bu oda yerle bir olsa Kulina'nın başına çok büyük işler açılır. Ben de aşkıma kavuşmak için her şeyi rahatlıkla yapabilirim. <laughs> Hah, güzel.
Ne olursa olsun kocasıyla arasında.
Olacağım buna inandım, yıldırmasın kimseler beni sakın önümde hiç mi hiç durmayın. Haydi darılın.
Bilinçaltı olmuş tuz buz ayna, ömür dediğin bak birkaç sayfa, sen yaşamdan kopmuş bir tayfa, artık bunaldım. Şerri artık değil firarda. Bak işte burada yanında. O şimdi bir kraliçe olacak dans yarışmasında. Şerri artık değil firarda. Bak işte burada yanında. O şimdi bir kraliçe olacak dans yarışmasında.
Ne oldu?
Kazandım, kazandım. Ön elemeyi kazandım.
<laughs> Kazandım Makbuş, kazandım.
Ay, Allah akıl fikir versin. Kızım, annenle baban duymayacak mı?
Makyaj, kıyafet falan hayatta tanımazlar. Zaten ismimi de Şeri olarak değiştirdim.
Aa, 40 yıllık Şerife adını soytarı ettin.
Bence insan istediği şeyi yapmak için her şeyi göze almalı.
Aslan nana, beni bir tek sen anlıyorsun vallahi.
Canım benim.
Bundan sonra neler olacağını hep birlikte göreceğiz. Hadi bakalım Kulina. Ha? Hadi bakalım Kulina. <laughs> Güzel. Ha?
Ay, ay neler oluyor?
Neler oluyor böyle arkadaşlar?
Ay.
Yoksa gökyüzünden birileri bize saldırıyor mu?
Ay ay.
Olamazdı. Felaket haberciliği yapmayı kes Piero.
Kulina neler oluyor? Kulina söyle.
Ben de anlamadım. Size bakmaya geldim. Herkes iyi değil mi?
Evet ama çok korkuyoruz.
Ay iyiyiz iyiyiz.
Yoksa oyuncaklar dünyasının sonu mu geldi?
Ay, İmdat.
Ay, ay yapmayın.
Saklanın.
Sakin olun çocuklar. Kalkın. Kalk. Hadi sen de kalk. Hiç öyle şey olur mu? Merak etmeyin. Şimdi anlarız neler olduğunu. Bilgin sen benimle gel.
Tamam tamam sakin olun sakin olun. Ay ay ay. İmdat. İmdat.
<laughs> Daha bir şey değil Kulina. Her şey yeni başlıyor. <laughs> Sevgili Şeri'ye kavuşmak için yapamayacağım şey yok. İnan bana. Kalbimin prensesi Beşeri'yi ararım. Kalbim ona atıyor, cayır cayır yanarım. Onu tutup buralardan kaçmaktır kararım. Bunun için elimden ne gelirse yaparım. Hatta lahana yaprak dolma bile sararım. Hatta lahana yaprak dolma bile sararım. Hatta lahana yaprak dolma bile sararım. Uçuk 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 uçuk. Çuk çuk çak. Oh, dolma bile sararım. Oh.
Pis mendebur, çabuk git.
Uçuk uçuk uçuk.